Evet arkadaşlar. Hem oyun oynuyorum hem film izliyorum ama şerit takip sistemi aktif bakın. WASD orada. Ellerim burada. Kendi kendine gidiyor bakın. <laughs> Hız sabitledim. <laughs> Takip 2. Bakın. Sakın vurma. Heh. Vitesi yükseltmem lazım. Çok bağırdı araba şu an. Bak bak virajı alıyor bak. Bak virajı alıyor bak. Bak bak. Virajı aldı bak. <laughs> Abi çok iyi. Oyun lan. ETS tır oyunu ama ben Mercedes araba aldım. Onunla geziyorum arkadaşlar. Videosunu zaten atacağım.